Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bu videomuzda üç tane muhteşem bir geri dönüşü sizlere aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi, dostumuz altmış yedi yaşında, şekerini dengeleyebilmek için iki sabah üç tane de akşam hap alıyor. Yıllardır durum aynı. Şekerinde hiçbir değişiklik yok. Bundan dolayı bizim Üzerlik ve Hayat İksiri setini kullanmaya başladı. Bir müddet sonra şekeri bayağı bir düşünce kullandığı hapın miktarını bire düşürdü. Hocam dedi, hanım tatlı yapmıştı. Akşam yemeğinden sonra tatlıyı da yedim. Korktum acaba şekerim yükselir mi diye bir tane daha şeker hapı aldım. Hapı aldıktan sonra bir müddet sonra bende bir değişiklik, bir anlatamadığım bir hal olmaya başladı. Hanıma dedim ki şu şekerimi bir ölçelim. Bende bir gariplik var. Şekeri ölçüyorlar. Şeker yetmişe düşmüş. Bu beni çok halsiz bıraktı. Hemen şekeri yükseltmek için biraz daha tatlıydım. Gördüm ki sizin verdiğiniz bu ilaçlar şekeri inanılmaz bir şekilde düşürüyor. Vücudumdaki o halsizlik ortadan kalktı. Kendimi çok daha zinde, çok daha sağlıklı hissediyorum. Bir daha tövbe ettim şeker hapı kullanmamaya. Şu an sadece sizin ürünlerinizi kullanıyorum ve şekerim normalde. İkinci dostumuz, sevgili dostlar, kendisi bir operatör. İş makinesi operatörü. Onda da şeker hastalığı mevcut. Uzun yıllardır bununla mücadele ediyor. Artık şekeri düşmeyince doktorlar demiş ki kendisine, senin insüline başlatalım. Ben de araştırdım insülinin bana zarar vereceğini, çevremde dostlara sordum. Bu araştırmalar sonunda sizin videolarla karşılaştım ve sizin ürünleri kullanmaya başladım. O da Hayat İksiri ve Güzellik setini kullanıyor. Allah'a çok şükür şekerim normale döndü sevgili hocam. Bende bu rahatlama olduktan sonra annemde uzun yıllardır kalp rahatsızlığı var. Aynı zamanda midesinde anlatamadığımız üç dört kere endoskopiye soktular doktorlar, bir şey bulamadılar ama devamlı bir mide ağrısı çekiyor.
Bundan dolayı mide koruyucular kullanıyor, çeşitli ilaçlar kullanıyor. Fakat bir türlü mide ağrısı geçmiyor. E, yoğun bir halsizlik var, yataktan başını kaldıramıyor. Dedim ki bir tane de anneme kullandıralım üzerlik setini, hayal iksiri setini. Bende bu değişiklikler oldu. İnşallah anneme de çok faydası olur. Annem de kullanmaya başladıktan sonra o devamlı yatan kadın hareket etmeye başladı. Dolaşmaya başladı. Yerinden kımıldayamıyordu. Kendisine bir canlılık geldi. Bu arada şu dikkatimizi çekti. Annemin kalbi güçlendikten sonra, güçlenmeye başladıktan sonra midesindeki o ağrı ortadan kalktı. Bu bir mucize. Üç defa endoskopiye sokuluyor. Çeşitli araştırmalar yapılıyor. Bir türlü ne olduğu bilinmiyor. Biz anladık ki bu çektiği mide ağrısının sebebi de kalpten kaynaklanıyor. Kalbi güçlendiği zaman mide ağrısı da ortadan kalktı. Annem de kendini toparladı. Sevgili hocam, bunları sizlerle paylaşıyorum. Siz de bununla ilgili videonuzu çeker, insanlara anlatırsınız. Evet sevgili dostlar, biz daha önceki videolarımda söyledim. Şekerdeki başarı oranımız yüzde yetmişlerde. Bu iki videodan sonra bu oranın yüzde seksenlerin üstüne çıktığını gördük. Şeker, şekere inanılmaz bir faydası var. Şekeri dengeliyor ve şekerin insan vücuduna vermiş olduğu o hasarı, o olumsuz etkileri ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda şekerde kullanılan ilaçların birçok yan etkisi var. Onlar da ortadan kalkıyor. Evet sevgili dostlar, bu videomda bu üç geri dönüşü sizlere anlatmak istedim. İnşallah faydam olur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.